Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Tekrar bir araya gelmeyi, bir olmayı tekrar bizlere, hepimize nasip etti. İnsanoğlu yaşamını tek başına sürdüremez halde olarak yaratılmıştır. Yani ilk insanı hatırlayalım, Hazreti Adem Aleyhisselam. İlk o yaratılmıştı ama yalnızdı. Ve bu yalnızlığında Yüce Allah yani bir çare buldu. Havva annemizi yarattı. Yani ve bu da birlik ve beraberliğin atılan ilk temelleriydi yani insanoğlunun yani birlik ve temelleri atılan ilk e, kurumdu böyle, aile kurumu diyelim. Ve insan yani sürekli bir başka insanlara, başka diğer insanlara ihtiyaç duyar. Yani kendi başına hayatını yaşayamaz. Yani desin ben ey kendi başıma işte hayatımı süreceğim, ömrümü yaşayacağım, kimseye muhtaç hani olmayacağım. Komşu komşunun külüne muhtaçtır diye bir söz vardır. Yani bu yüzden herkes, yani ben bugün belki Aydın'a muhtaç olacağım. Belki ondan bir bilgi edineceğim. Belki, belki bir yardım isteyeceğim. Ve belki öbür gün yarın öbür gün Ahmet bana muhtaç olacak. Hocam diyecek böyle böyle ihtiyacım var veya şöyle şöyle bir soru takıldı kafama. Yani acaba yani sen o soruya cevap verebilir misin? Çünkü benim yani ihtisas alanım dini alanda. Başkası olacak mesela Deniz başka bir uzmanlık olacak alanı. Yani ben ona soracağım, Deniz bu işi nasıl yapacağız? Mesela araba tamircisi olur belki. Bu arabayı nasıl tamir edeceğiz böyle gitsin yolda? Değil mi? Yani insan insana muhtaçtır. Yani ömrü boyunca, hayatı boyunca herkes yani birbirine muhtaçtır. Ve İbn Haldun diye bir sosyolog var İslam, İslam aleminde. Belki duymuşsunuz. O diyor ki insan diyor kendi yaratılış yaratılışından itibaren medeni olarak yaratılmıştır. Bu ne demek? Yani insan kendi başına ferdi bir hayat yaşayamaz yani. Yani ben varım işte dağın tepesine çıkıp da orada hayatını süren, hayatını devam ettiren insan gördünüz mü? Görmedik öyle ya. Görsek bile o dağda yaşayan insan zaman geliyor, şehre iniyor, alışverişini yapıyor, dükkana gidiyor, ihtiyaçlarını gideriyor. İşte ısım akrabasıyla, komşusuyla görüşüyor yani. Yani sırf dağda yaşamıyor kendi başına. Bu yüzden de yani içinde yaşadığımız topluma bakarsak köyler var, kasabalar var. Ama bir yerde hiç gördünüz mü bir ev tek başına mesela Seul'u e, bilmem ne koy, koysunlar adını. E, bir ev var orada. Öyle yaşayan adam gördünüz mü? Görmediniz değil mi? Yani bu yüzden insan yani birbirine muhtaçtır ve bir olmaya, birlik olmaya her zaman ihtiyaç duyar yani.
Ve biz bazen kendimizde bulunmayan, bizlerde olunmayan, sahip olmadığımız şeylere ihtiyaç duyarız. Mesela bir şey yapacağız, odun keseceğiz, maşnamız yok. Makineye ihtiyaç duyarız, alma ihtiyacı duyarız, öyle ya. Nasıl ki bunlara ihtiyaç duyuyoruz bizde bulunmayan şeylere, aynı şekilde de insan yani <clears throat> baş, e, sevgiye ihtiyaç duyar, dostluğa ihtiyaç duyar, arkadaşlığa ihtiyaç duyar, paylaşmaya ihtiyaç duyar. Yani çünkü insan paylaşmazsa bir şeyi, sevgisini olsun, duygusunu olsun hep içine atar, içine atar. Bunlar da ona dert olarak, hastalık olarak e, geri dönerler yani. Ve bu yüzden <clears throat> kendimizde olmayan şeylere kendimiz ihtiyaç duyarız. Ve Yüce Allah bizlere ne diyor? Ya eyyühen nas, ey insanlar, inna halaknakum min zekerin ve unsa. Biz sizleri bir erkek ve bir dişiden yarattık. Bir erkek ve bir dişiden yarattık. Ve cealnakum şuuben ve kabaile lite'arafu. Ve sizleri kavimler, milletler haline getirdik ki birbirinizle tanışasınız. Birbirinizle tanış olasınız. Bir birlik ve beraberlik kurasınız. İnne ekramakum indallahi diyor etkakum. Yani bu ayet çok önemli Kur'an-ı Kerim'de. Sizin en hayırlınız Allah katında diyor, Allah'tan en çok korkanınızdır. Yani Allah'tan en çok sakınanınızdır. Yani bu da insanlara ne yapıyor? İnsanlar demek ki değişik ırklarda, değişik renklerde yaratılmışlar ve değişik e, sosyal yapıya sahipler. Kimisi doktor, işte kimisi mühendis, kimisi araba tamircisi, kimisi bilmem ne, kimisi hoca, kimisi bilmem ne. Yani değişik gruplarda. Ama Yüce Allah ne diyor? Yani sen e, hiç kimseyi dışlama, herkesi eşit tut ama Allah katında en üstün olan kimdir? Yani Allah katında en üstün olan takva sahibidir diyor. Bu yüzden ölçümüzü, yani bu bizim ölçümüz olmalı. Takva. Ve birbirimizi tanımamız için Yüce Allah bizleri böyle değişik milletlere ve değişik kavimlere ayır, ayrılmış. Aynı şekilde düşünebiliriz. Değişik köylere belki yerleştirmiş. Belki Allah neden sizleri mesela Peçenitsa'da dünyaya getirdi. Burada hayatınızı sürüyorsunuz. Biz Kubrat'ta sürüyoruz. Oktay Hocam ve Celeste. Hepimiz değişik mekanlarda, değişik yerlerde hayat sürüyoruz. Ama buraya geldik, bir olduk, bir araya geldik. Bir arada bir şeyler konuşuyoruz. Tanıştık, muhabbet duyduk, dostluğumuzu pekiştiriyoruz. Yani belki bu da Allah'ın işte bizi yaratma gayelerinden yani bir tanesi. Ve Peygamber Aleyhisselam Efendimiz Medine'den Mekke'ye hicret ettiğinde, Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde altı yüz yirmi iki tarihinde ilk yaptığı şey neydi?
Ensar ile muhacir arasındaki yani kardeşlik, onları kardeş yaptı. Dedi ki bu senin kardeşin Ensar'a. Ensar ona ne verdi? Evini açtı. Yardımcı oldu. Malından verdi. Çünkü o yeni gelmiş. Vatanını, milletini terk etmiş. Yabancı bir yere gelmiş. İhtiyacı var. Yani Peygamber aleyhisselam onları kardeş ilan etti yani. Bu yüzden İslam'da İslam kardeşliği yani niye beş şeyi emreder? İslam kardeşliğinde beş şey temeldir. Hangileriymiş bunlar? Birincisi kardeşlik hukukunu emreder. Yani kardeşlik edebiyatını demiyorum bak. Kardeşlik hukukunu emreder. Yani hukuk ne demek? Yani herkesin hakkı olan şeyi vermen, vermen gerekiyor yani. Bu yüzden kardeşlik hukuku yani kardeşinin hakkını muhafaza etmen. Kardeşinin, kardeşinin hakkını yememen, kardeşinin hakkına girmemen anlamına geliyor. Bundan da öte başka birisi, yabancı birisi olsun, düşman birisi oldu, olsun, senin kardeşine gelip de saldırırsa onun hakkını koruman demek anlamına geliyor. Yarın öbür gün birisi gelip Aydın'a çatarsa veya denize çatarsa ne oluyor? Bana çatmış gibi oluyor. Yani kardeşlik hukuku öyle. Yani bir tehdit olduğunda o kardeşi yani muhafaza etmek, yani onun hakkını korumak, kendi hakkımızı nasıl koruyorsak bir kardeşimizin de hakkını öyle korumamız gerekiyor. Yani ona bir tehdit geldiği zaman kendini, kendi nefsini siper etmeli. İkincisi, ikinci ne emreder İslam kardeşliği? İkincisi sevgiyi emreder. Yani İslam kardeşliği sevgi üzerine, sevgi temeli üzerine kurulması gerekir. Ve sevgi her ilişkinin yani temelinde bulunması gerekir. Resulullah Aleyhisselam'ın güzel bir hadisi var bu, yön, bu yönde. Diyor ki: "La tedhulul cennete hatta tu'minu ve la tu'minu hatta tahabbu." Yani cennete giremezsiniz birbirinizi sevmedik, iman etmedikçe. İman etmezsiniz birbirinizi sevmedikçe. Yani sevgi Müslümanlar arasında bulunması gelen, gereken yani temellerden bir tanesi. Ve bu sevgi nasıl gelir? Bu sevgiyi nasıl aramızda yaşatabiliriz? Yüce Allah gene Meryem suresinin böyle e, son ayetlerinde belirtiyor. Çok sevdiğim ayetlerden bir tanesi. Diyor ki şüphesiz iman edenler ve salih amel işleyenler, iyilik yapanlar arasında Yüce Allah sevgi yaratır. Demek ki bizim aramızda sevgi varsa o zaman biz demek yani doğru yoldayız. Sevgi varsa iman etmişiz, sevgi varsa salih amel işliyoruz. Ama sevgi yoksa demek ki iman da öteberi, salih amel de öteberi.
Bu yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ve sevgi dudakta kalmasın sadece. Yürekte olduğu zaman artık o sevgi gerçek manasını, gerçek e, manasını ifade eder. Ve kardeşinize sevgi verirseniz, kardeşinizi severseniz Allah da o sevginizi artırır. Size daha fazla sevgi verir. Eğer kardeşimizi seversek, Müslüman kardeşimizi, din kardeşimizi seversek, Yüce Allah da o zaman bizi sever. Yani Allah'ın sevgisini kazanma yönünde yani birbirimizi sevmemiz gerekiyor. Ve paylaştıkça çoğalan tek sermaye, bilelim ki e, sermayelerden bir tanesi nedir? Sevgidir. Yani sevgi paylaşıldıkça çoğalır. Hüzünler ise, üzüntüler ise paylaşıldıkça azalan şeylerdir yani. Ve bu yüzden e, bu zamanda dikkat edelim. Kardeşliğimize laf atan, bizi ayırmaya çalışan kimselere karşı siper alalım. Onları aramızda tutmayalım. Bizi bir olmaya davet eden, bizi birbirimizi sevmeye davet eden kimselere de kalplerimizi, gönüllerimizi açalım. Bilelim ki onlar yani doğru yoldalar. Çünkü Yüce Allah'ın çizdiği bir çizi vardır, bir sınır vardır, bir düşünce tarzı vardır. Bu da yani budur. Bir olmak, kardeş olmak, iman, imanda yani sebat göstermek ve birbirine imanda yani yardımlaşmak, yardım, yardımcı olmak. İşte bir ümmet, bir ümmetiz biz. Öyle bir ümmet ki Rabbi bir, Allah bir, hepimize bir. Deniz'in de Allah'ı bir. İşte Aydın'ın da, Ahmet'in de, hocalarının da bu da. Herkesin Allah'ı bir. Sonra Peygamberimiz o da bir. Peygamber de bir. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Efendimizin izinde gidiyoruz. Ve okuduğumuz kitap da bir. Kur'an-ı Kerim. O da bir. Yani bunca birlerin arasında bizim birlikten ayrılmamız mümkün mü?
Herkes bir.
Mümkün olmaması gerekiyor. Ve bu yüzden yani bir olmaya gayret edelim. Sahabe efendilerimiz bu konularda özellikle titizlik gösterirlerdi. Hani şimdi zamanımızda görüyoruz, birisi birisine laf atıyor, bir şeyler söylüyor. Hemen kırgınlık, dargınlık oluyor. İşte filancadan ötürü camiye gitmiyorum, bilmem ne, filancadan ötürü ezan okumuyorum gibi şeyler çıkıyor yani. Yani o birlik zedeleniyor. Aslında daha önemli şeyler varken daha küçük, detaysız, önemsiz şeylere yani kulak asıyoruz. Size bir e, örnek vereyim sahabe efendilerimizin hayatından. Artık onu günümüz çağına kıyaslayalım bakalım. Şimdi acaba biz o sahabe efendilerimizin düşüncesinde, yaşayışında mıyız? Yoksa onlardan değişik bir e, yaşam tarzımız, düşünce tarzımız mı var?
Hazreti Osman radıyallahu anh Muzdelife'ye gider, haccını yapar ve orada bildiğimiz gibi Muzdelife'de namazlar, yani kasr yapılır. İkişer, rek- ikişer rekat kılınır yani öğlenle ikindi namazları. Ve Hazreti Osman gider Muzdelife'ye ve dört rekat kılar. Ve bunu gören ashab der ki, işte e, bunu gören ashab şaşırır ve derler ki işte Resulullah Efendimiz böyle böyle yaptı. İki rekat kılıyordu, sen neden dört rekat kıldın diye hani söylerler. Daha sonra işte bu olayı Hazreti Osman o zaman bir şey demez ve bu olayı Ebu Zer radıyallahu anh'a anlatırlar. O da bir hac döneminde aynı yerde Muzdelife'de derler ki vallahi ya Ebu Zer, işte Hazreti Osman burada dört rekat namaz kıldı. Resulullah'ın yapmadığı bir şey. Ebu Zer de der evet, Resulullah böyle bir şey yapmadı. İşte yapılmasını da uygun görmedi. Ve daha sonra namaza kalkıyorlar. Ebu Zer imam ve dört rekat namaz kıldırıyor. Oysa az önce karşı çıkmıştı. İki rekat kılınacak demişti. Sonra soruyorlar neden böyle yaptın? Vallahi dedi, benim bu namazı dört rekat kılmam bu ümmetin arasına fitne ve tefrika, ayrımcılık girmesinden daha iyidir. Yani sırf ayrımcılık girmesin, o birlik, bütünlük bozulmasın, dağılmasın diye Ebu Zer bunu yapıyor. Ve daha sonra gidip de Hazreti Osman'a bu durumu soruyor. Neden böyle yaptın? O da Hazreti Osman da diyor, işte benim Medine'de evim var ama Mekke'de de bir evim var. Evim olduğu için orada yolcu sayılmıyorum yani. Orada, orada seferi sayılmıyorum. Bu yüzden dört rekat kıldım diyor. Aslında her şey o kadar basitmiş ama Ebu Zer'in yaptığına bakın. Birlik bozulmasın diye, arada kargaşa çıkmasın, fitne çıkmasın diye dört rekat kılıyor. İşte bu hukuklara dikkat etmemiz gerekiyor. Üçüncü neyi emreder İslam kardeşliği? Üçüncü, kardeşlik ahlakını emreder. Peygamber Efendimiz ne güzel ifade etmiş. Kendin için sevip istediğini, kardeşin için de sevip istemedikçe, yani gerçekten iman etmiş olmazsınız. Yani kendimiz için ne istiyorsak biz, bugün kardeşimiz için de aynısını isteyeceğiz. Yani geçen sohbetlerde de bahsetmiştik, belki izlemiştirsiniz. Yani haset konusunda, hani hasetten uzak durmak gerekiyor. Yani kardeşimiz için bir şey istedik. Kendim için mesela güzel bir evim olsun istiyorum. İşte Müslüman bir hanımım olsun istiyorum. Bunu kardeşimiz için de isteyeceğim. Aydın için de, Deniz için de, işte Ahmet için de isteyeceğim.
Bu yüzden kardeşlik ahlakına dikkat etmemiz gerekiyor. Bu kardeşlik ahlakını bozan bazı unsurlar var. Yani ben günümüz gençlerinde görüyorum yani. İşte e, uygunsuz laflarla birbirlerine hitap ediyorlar. Aptal diyor, bilmem ne diyor. Hemen bir şey yanlış görüyor, hemen yani o birliği korumaya özen gösterdiğimiz kadar e, o bir, e, birliği bozmaya özen gösteriyoruz yani bu zamanda. Yani o böyle laflar söyleyerek onlar zaman sonra belki önemsiz gibi görünse bile zaman sonra insanın içinde kalıyor yani. Hatırlıyor, e, bu bana zamanında böyle dedi, işte böyle hakaret ediyordu. Ama insanlar böyle nedense bilmiyorum artık. Akılları var ama akıllarını kullanmıyorlar. Yani düşün, düşünme özürlüler mi diyeyim artık, ne diyeyim? Yani böyle yani birbirine söylerken bir şeyi konuşurken yani insanlar fazla bir düşünmüyorlar yani. Dördüncü neyi emreder İslam kardeşliği? Eşitliği emreder. Yani eşit olmayı. Yani Peygamber Aleyhisselam'ın ifadesiyle bir tarağın dişleri gibi eşit, aynı düzeyde. Yani ben neye layıksam kardeşim de aynısına layık. Ben neyi hak ediyorsam o da onu hak ediyor. İşte anaların hür olarak doğurduğu evlatları işte kulları kul etmememiz gerekiyor. Beşinci neyi emreder İslam kardeşliği? Dayanışmayı ve yardımlaşmayı emreder. Dayanışma ve yardımlaşmayı emreder. Ki Yüce Allah da bizlere Maide suresinde ne diyor? وَتَعَوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى. İyilik ve takva üzerine birbirinize yardım edin. Yani biz bunları yapabilirsek, bu beş temeli koruyabilirsek gerçek manada yani kardeş olmuşuz demektir. Yani sadece dilde kalırsa, ağızdan öte gitmezse o zaman kardeşlik orada şüpheye düşür. Kardeşlik olmadığı yerde de birlik olması yani biraz düşünülemez gibi bir şey yani. Bu yüzden insanlar arasında da toplum arasında da birliği, beraberliği korumak için yani nelere dikkat etmemiz gerekir? Herkesin hakkına dikkat etmemiz gerekir. Haksızlık etmememiz gerekir. Herkesin hakkına, hukukuna riayet etmemiz gerekir. Yani birliği, beraberliği gerçek manada istiyorsak bunu yapmamız gerekir. Yani insana, yani hangi dinden olursa olsun saygı göstermemiz gerekir. İsterse Hristiyan olsun, isterse başka bir şey olsun. Çünkü onun ne var? Yani saygı duyulma hakkı var.
Yaşama hakkı var. Yüce Allah ne diyor? Men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin kennema katelen nase cemi'a. Yani bir kişi, bir kişiyi haksız yere veya bir fesat çıkar, çıkarmadan yani onu katlederse, onun canına kıyarsa ne olur? Yani o kişi sanki bütün insanları katletmiş gibi hani günahkar olur. Ve dinimiz İslam birlik ve beraberliğe son derece önem vermiştir. Sahabe efendilerimizin de ahlakından bunu gördük, buna e, temas edindik yani. Getirilen emir ve yasaklar, yani İslam'ın emrettiği ve yasakladığı şeyler de aynı bu birlik ve beraberliği korumak içindir. Mesela örnek verelim, alkol. İçki haram öyle ya. Neden haram? Allah öyle diledi öyle. Ama iç, neden haram olmasından faydalara bir göz edelim, göz atalım. Faydalarını görüyoruz yani. <clears throat> Yani içki haram. Toplumda mesela içki içen adam kaza yapıyor. Başkasının hakkına giriyor, başkasının canına giriyor. İçki adam, içki içen adam işte hırsızlık yapıyor veya başka bir yerlere gidiyor. Yani topluma zarar veriyor. Toplumun huzurunu bozuyor. Bir geldi de birisi bağırıyor böyle sokaklarda mesela içmiş adam. Ne oluyor? Bir huzursuzluk hissediyor insan. Sana bir şey yapmamış olsa bile orada yüreğinde bir şeyler hissediyorsun ya. Ya bu adam ne yapıyor ya? Ee, mesela zina yasaklanmış. O da niye? Yani toplumun ilk dedik birlik müessesesi, beraberlik müessesesi neydi? Aileydi insanlığı. Yani o kurulduğunda, o bittiğinde yani aile, aileyi bozduğu için de yani zina ya yasaklanıyor. Hırsızlık neden? Topluma zarar.